Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Evet, bu dersimizin konusu sabah namazının sünnetinin hangi surelerle kılınır ve kısa olarak mı evladır yoksa uzun zamm-ı surelerle mi? Ona bakacağız. Buna ilgili yine vayn Ayşe radıyallahu anha kalet kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yukhaffifu rek'ateyni leteyni kabla salati subhi hatta inni la aqulu hel kara'a bi ummil kitab muttefakun aleyh. Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun anlatıyor. Efendimiz Aleyhisselam sabah namazından önceki iki rekat, iki rekatı o kadar kısa kılardı ki kendi kendime derdim ki acaba Efendimiz Fatiha'yı okudu mu diye düşünüyordum. Yani o kadar hızlı kılardı. Yine ve an Ebi Hüreyre radıyallahu anhu, Ebu Hüreyre naklediyor hadis. Diyor Aleyhisselam kara'a min rekateyl fecri. Evet, sabah namazdan önceki sünnetteki okuduğu zamm-ı sure nedir? Birinci rekatta kul ya eyyühel kafirun, ikinci rekatta kul huvallahu ahad. Rava Müslim. Ebu Da Hüreyre Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselam sabah namazının iki rekat sünnetinde birinci rekatta kafirun, ikinci rekatta İhlas'ı okurdu. Yine ve an Ayşe radıyallahu anha kalet, Ayşe annemiz evet kâne sellem izâ salla rekateyl fecri ittaca'a ala şikkihil eymen. Raval Buhari. Ayşe annemiz anlatıyor. Efendimiz selam sabah namazının iki rekat sünnetini kılınca sağ tarafında biraz yatardı. Bu da sünnettir. Kimi sünnet diyor, kimi vacip diyor, kimi ne diyor ama cumhurun görüşünü söyleyeceğiz. Ve an Ebi Hüreyre radıyallahu anhu kâle sellem İzâ salla ahadukum rek'ateyni kable subhi felyettaci' ala yeminihi. Ravahu Ahmed ve Ebu Davud ve Tirmizi ve sahhahu. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre Efendimiz selam şöyle buyurmuştur. Sizden biri sabah namazının iki rekat sünnetini kılınca sağ tarafına yatsın. Evet. Bu da yine Ahmet, Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace'de geçiyor. Bu hadislerden çıkarılan hükümler: bir. Sabah namazın sünnetini kısa kılmak, Kafirun ve İhlas gibi kısa mufassal sureleri okumak müstahaptır. Ayşe annemiz Ebu Hureyre hadisleri açıkça bunu göstermektedir. Ayşe annemizin kendi kendime Fatiha'yı okudu mu? Hani o kadar kısa kılıyordu ki, ifadesi sabah namazının sünnetinde sadece Fatiha ile yetinebileceğini delil göstermiştir. Yani zamm-ı sure okumaya gerek yoktur diyor. İmam Malik'in görüşü budur. Hatta bazı şaz adam, adamlar daha ileri giderek sabah namazının sünnetinde hiçbir şey okunmayacağını söylemişlerdir. Tabi bu da çok ifrattır.
Alimlerin çoğunluğuna göre sabah namazın sünnetindeki kıraatın hükmü de diğer namazlarda okuduğu gibi gibidir. Ne demek? Yani Fatiha ve bir sure veya bir sure veya Kur'an'da bir miktar okunur. Çünkü her namaz hakkında gelen olan o sahih, sahih ve açık deliller bunu göstermektedir. Yani diğer namazlar neyse sabah namazı sünnette yine odur. Evet. Doğrusu budur. Çünkü Ayşe annemizin hadisinde kastedilen şey ne Fatiha suresinden başka bir surenin ne de Fatiha'nın okunmamış olması değildir. Aksine orada Efendimiz Aleyhisselam namazı ne kadar kısa kıldığı ve hızlı kıraat ettiği mübalağa yoluyla açıklamıştır. Efendimiz Aleyhisselam'da Aleyhisselam'ın adeti bir rekatta okuduğunda, okuduğundan daha uzun bir süreyi ikinci rekatta okuyacak şekilde kıraati uzatmaktır. Hadisi, hadisin siyakı bu hususta çok açıktır. Yani birinci rekatta biraz daha uzun, ikinci rekatta daha kısa. Buna göre sünnetin sahih ve sahih delaletlerini terk etmeye bir sebep yoktur. Kesinlikle imkan dahilinde bu sünneti terk etmeyeceğiz. Bunu destekleyen hadislerden biri de sabah namazının iki rekat sünnetinde Kafirun ve İhlas surelerini okudu şeklindeki hadistir. Hazreti Muhammed, evet hadistir. Efendimiz Selam sabah namazının sünnetinde ne diyor? Sureleri çokça okuduğunu gösteren birçok hadis İbn-i Mace, İbn-i Şeybe, Tirmizi ve Nesai yer almaktadır. Üçüncü olarak da Ayşe annemizin ikinci hadisine göre evinde namaz kılan kişi sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra sağ tarafına yatar. Çünkü Hazreti Aleyhisselam evet böyle yapmıştır. Şafilerin ve Hanbelilerin görüşü de budur. Ebu Hüreyre hadisine göre ister evde ister mescitte kılınsın sağ tarafa yatmak vaciptir. Ebu hadisin Ebu Hüreyre hadisinde diyor vaciptir. Çünkü hadis ibaresi sizden biri sabah namazının iki rekat sünnetini kılınca şeklinde kılınca umum ifadesiyle söylenmiştir. Ayrıca sağ tarafına yatsın ifadesinde de şimdiki zaman kipine emir lamı bitişmiştir. Ve bu da emir demektir. Emir ise vaciplik ifade eder. İbn Hazm İyice ileri gidip şu şekilde yatmanın vacip olduğunu kasten veya unutarak böyle yapmaya yapmayan kişinin kılacağı sabah namazının farzın geçerli olmayacağını söylemiştir. Allah Allah. Bu görüşe göre böyle yapmak müstahaptır. Bunu yapmaktan maksat sünnetle farz birbirine birbirinden ayırmaktır. İmam-ı Nevevi bu görüşü benimsemiştir. Buna göre yürümek ve konuşmak gibi herhangi bir fasıla yeterli olur. Evet, bir başka görüşe göre böyle yapmanın sebebi geçerli. Evet, sebebi gece namazından dolayı bir sünnet dinlenmektir. Alimlerden çoğunun değindiğine göre sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra sağ tarafa yatmak ne sünnet ne de mustahaptır ve mescitte yapılması mekruhtur. Allah Allah. Evde demek ki yani mekruh değil, mescitte mekruhtur. Evet, bu bir görüş. Çünkü Efendimiz Selam bu fiil mescitte yapmasını yapmamıştır. Hanefilerin ve Maliklerin görüşü budur. Kendisinden nakledilen sahih bir rivayete göre Abdullah bin Ömer radıyallahu anhu'da, anhuma mescitte bu, bu şekilde yatanlara evet taş atardı. Ne diyordu? Ne diyor? Evet, kendisinden nakledilen sahih bir rivayete göre Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma mescitte bu şekilde yatanlara taş atardı. Allah Allah. Onlara göre Ebu Hureyre hadisindeki sağ tarafına yatsın ibaresi yalnızca Abdülvahid bin Ziyad tarafından rivayet edilmiştir. Bu, bu ravinin evet hafızı taraf, tar, tar, tartışma konusudur. İbn Hacer bunu reddederek hadisin delil olmayacağı hadisin delil olmayacağı söylemiştir. Evet, subhanallah. Biz deriz ki bu hadisin başka bir, bir illeti daha var. O da Süleyman bin Ameş'in rivayeti olma, olmasıdır. Süleyman'da, Süleyman sika olmasına rağmen müdellistir. An lafzıyla rivayet etmiş fakat işittiğini sema belirtmemiştir. Tedlis yapman, yapan kimse eğer hadisi işittiği da, işittiğine dair bir ifade, ifade rivayette bulunmazsa hadisi kabul edilmez. İbn-i Mace Ameş tariki dışındaki rivayeti de hadisi ona, onarmaya uygun değildir. Çünkü Emir kipiyle varit olmamış. Aksine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın hadisi gibi Efendimiz Aleyhisselam'ın fiilini belirten bir ifadeyle söylenmiştir. Cenab-ı Hak bu mezhep imamların anladığı, yaşadığı, itikat ettiği gibi anlamayı, yaşamayı ve amel etmeyi bize nasip ve müyesser eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.